Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayız. En başta bir karıştı çünkü de yeni Brawl Stars videosunu çektik. Kutu açılımı videosu. Onu da izleyin. Müthiş şeyler oluyor videoda.
Aynen.
Mega kutudan 8 yazıyor. Bir spoiler verelim.
Bugün Selena 2 çekeceğiz.
Evet, Selena 2'yi çekeceğiz. İlk videoda Selena'ya pençe almıştım. Nedeni bizimkilerin beni rahat bırakmayacağını çalmaya düşündüklerinden dolayı. Bu videoda infaz aldım.
Hanzo, Dairo.
Hanzo, Dairet nere? Yomra.
Nerede 18. Yomra 18 Dairo.
Yomra nerede? Bilmiyorum orayı.
O da şey yanlış fırla senin gibi.
Ha, kesin bizim red'e gelecek ha.
Aynen o zaman ben de sana veriyorum.
Karışma. Estes Cecil'in korusun. Bize ne, sen bana yardım edecek.
O da doğru.
Ben ölürüm. Hadi Estes bana yardım eder, sen orayı korursun sen.
Aynen.
Ben geçen sefer Selena ile oraya pustum. Adamı öldürdüm. <laughs> Çok eğlenceli bir şey abi de.
Dairo taşlaştı gelmiş. Alınır ya.
Anlar. O taşlar artı ulti atabilirsin.
Aynen
Işından artı ulti atabiliyorsun. Dairot. Ben pençe kullanıyorum ama Dairot'a.
ben Hayabusa'ya aynen.
Ben Malatya sıralamasındaki bir Dairot olarak. Yani.
Söylemezsek olmaz.
Ha.
Benim de Hayabusa sıralamasına girmeme çok az kalmış.
Sen girmişsin, sen sıralı girmediğin için vermiyor rütbeni.
Aynen. Aynen. Benim MMR'm 1000 falan çünkü Hayabusa'da.
Tabii ya.
Öyle gösteriyor ama yok.
İşte sen de her hafta sıralı girmen lazım.
Aynen. Aynen.
Sen yaklaş. Ben ne kadar uzaktan o kadar iyi stun yapıyor ya.
Hmm.
O yüzden buradan duruyorum. Tam böyle ucundan vuruyorum.
Tamam gel.
Göndereyim mavi güçlendirmeyi ben alacağım. Tamam.
Dur ilk şeyi mi yapsak?
Yapsak ben de alıyorum. Ha, bizimki Popolo Kupa'nın pek şeyle alakası olduğunu düşünmüyorum ben. İstemiyor şey bence.
Geldi mi?
Red'e aynen. İsterse Red'e giderdi şimdi de.
Kanka o zaman bizim şunu hemen alalım. Hemen alalım.
Rızalı elimden geleni yapalım. Sal. Sal sal git. Ben de alıyorum. Hiç gücüm gitmeden nasıl aldım ya? Tam gitmiş mi Red?
Yok.
Hanzo kendi redini almış.
He.
Aynen. Gel bize hemen burayı da ben alayım.
Aynen.
Hanzo gelip alacağına ben alayım daha iyidir. Dal.
Oo, iyi bir saniyede. Mükemmel oldu.
Sen istiyorsan geri çekil ha. Canın az.
Ben sana zaten. Hadi bay.
Tam geri çekil. Zaten ben bundan sonra alıyorum.
Ben base atayım mı?
Aa, at at aynen. Hop red artı blue aldım.
3 seviyesinin mükemmelsin.
Kim kastırdı reis? Şuraya da bir server ki. Lan bizim Popolo kupaya rakipler de sandım ya.
Osman hani biz bir şey girmiştik ya Sun'la. Sen girmiştin. Tahmin et o zaman Cevit bize kaç level fark atmıştı? Karşı takım.
5 miydi?
6 level.
Yok lan.
Yemin ederim.
Ben alfıktım lan.
Aynen. Oynayamadık. Al sen o herifi.
Eyvallah.
Adam.
Ben rakip Hanzo'dan nasıl daha çok kasıldım? <laughs> Aynen.
4 müsün?
O da 4. Daha şimdi ulti atacak. Geri çekilin. Ulti atacak.
Kanı mı var? Kanı dolu mu?
Kanı az herhalde.
Yoksa atardı bence.
Tam bir bakayım.
Ya da oynamayı bilmiyor.
Aynen kan attı.
Tamam geri çekil. Geri çekil.
Estes Ayalfi. Bastım.
Oy öldü mü bize? SS nerede?
Hı?
Yok oldu.
Ölmüş ölmüş.
SS yok oldu. Ölmesi beni ilgilendirmiyor.
Tamam al sen onu. Adamsın.
Çok iyi ya bu. Ya sen her zaman felaket tellalı alıyorum ben. Nedeni zaten görevini bile vermişler. Demek ki işe yarayan bir şey.
Aynen.
Bu benim kendi şahsi düşüncem ama yani. Başka itemlerden ne yapıyor? Ben bunu alıyorum. Bence bunu herkes alıyor. Çünkü onun görevi bile var.
Neyse. Şöyle yapalım.
Önce ikinci güce basıyorum.
Buraya bak.
İkinci güç stun zaten. Birazdan buraya bak. Az o.
Hayır hayır.
Aa, şurada dibindemizdeki çaldı. Ben gidiyorum onu kesem.
Tamam.
O uzaktaymış biraz.
Ha.
Koşuyor. Adam işin geldi.
Adam ışınlandı. Korktu tabii.
Gel gel bizim buraya alalım.
Aynen.
Benim Blue'um gittiği anda yerine Blue geliyor.
Önünde kim dursun? Ben bir iki saniye durayım. Çoğu alabilir misin?
Çok keserim de şimdi bana mı?
Gel. Sen 5 level'sın.
Dalarım. O kaç?
Manam full. Oo, mükemmel. Tamam hiç karışmıyorum.
Lan karış.
Ne?
Çok iyi kaçtı ki.
Pardon.
Ne yapıyorsun sen?
Adam çok zeki onu söylüyor. Ya niye bana hiç şey yazmıyor ya?
Eyvallah.
Asist.
Gel reis gel. Gel bana buraya alır.
Süresi mi geçebiliyor?
Aynen. Benim manam bitiyor ya.
Kaç kilin var?
3 saf.
3 kill. 3'ünde de benim şeyim var ama.
Senin kaç siz?
He? 0.
Nasıl?
Ya sıkıyorum siz 5 saniye sonra adam kesiyorsunuz.
<laughs> Aynen. Sen çünkü geri çekiliyorsun abi.
Aynen.
Dalayım mı? Dalsam keserim ki ben onu.
Canı biraz az.
Birinci kapan, ikinci kapan.
Aferin
Adama iki tane kapan attım.
Hmm.
Gücü 1000. Sen geri, o sana dalsın. Ben onu keserim de. Gel bizim buraya alalım.
3 seviyeyim ya.
Ready.
Dayı bak yani. Kanka yardıma geleyim mi?
O kim lan?
Hanzo Hanzo Hanzo.
Sen gel, sen kaç, sen kaç. Ben öleceğim zaten, sen kaç. Bana Hanzo doğru attı onu. Bizimki niye ölüme gidiyor? Aferin.
Ben üst. Niye üst?
Sen var mı? Geldi mi? Araba.
Ulti babako bir şekilde var. Ben gelene kadar canımı doldurana kadar sen doğarsın.
Ben geldim bile.
Midleriz.
Mid'den aynen. Kaç kişi tegarit var? Öldü ki middeki de. Ben bu dönüşüm.
Gel.
Mid'e gitti ya. Kaplumbağanın oraya kırarsın en kötü. Mid'de var, çoğu var.
O çoğu var ortada.
Ha, öldü çoğu. Ben varım çünkü. Hanzo da var.
Hanzo.
Hanzo inşallah gerçek önemli.
Hadi.
Sen aldın adamsın.
Aa pardon o şeyim var.
Adamsın. Ben alamıyordum. Nerede Hanzo?
Hanzo uzakta.
Attım.
Kendi bulusunda var.
Az anladım ben.
Hı. Dal. Alırsın. Sen bir babasın baba.
Çok iyi oynadım var. 4-1-1. 8 kill'in yarısı benim. Gel. Gel de bizim red'i alalım.
Gel aynen.
Benim Blue'um niye yok? Ha öldü.
Şu can dolduran adamı hemen alalım mı?
Gayret oluyormuş. Biz alsak daha iyi bence.
Sana hemen şunu alalım, adamsın.
Aldım. Devam et. Gel red'e gel.
Aynen. Altta kavga mı var? Evet.
Fight olsa giderdim. Bizimkiler iki kişi de alıyor ki.
Al.
SS bizde çünkü. Tut adamı.
Eski can basıyor.
Hamsa.
Midleyelim mi?
Var mı?
Hı? Tabii ki. Orada sesi Şu.
Benim manam az ama. Ha, Beyze yanında gelecek ki. Gel.
Aynen.
Çoğu var tek. O öldü ki çoğu. Hadi keser ki onu.
Aynen.
Yakına skill yok onu. Dal hemen.
Dönüş yok Eren.
Hemen bas bir daha. Adamsın.
O Hanzo da var.
Hanzo inşallah normal bedendedir. Bence çarp.
Hadi attım standa. Hadi. Hadi.
Tuttu mu?
Oo. At bir daha onu.
Tutmadı.
Var mı bir tane daha? O çoğu var burada, çoğu.
Çoğu değil, ben burada harik buldum.
He. Tamam o zaman biz ölme mahkum.
Gitti adam onu yaptı. Geldim geldim.
Gel gel. Vallahi canlandırma attım.
Tuttum onu.
Adamsın. Önüne geçen mi?
Çok iyi oynadım. Ben az önce sanacağım.
Hanzo hayır.
Sen git çekil.
Tamam ben öldüm. Bari sen kes.
Ben kaçtım.
Öldüm.
Kim ölmüş? Aa!
Ne yaptı?
Adam buradaymış. <laughs>
Hmm.
Ben ne olduğunu anlamadım.
Ya biz o Hanzo.
Adam yok oldu gibi gördüm ben.
Aynen. Hanzo'yu alacaktık ya.
Oha, alttan oyun gitmiş. Siz aşağıdaydın. Bizim ADC ne yapıyor aşağıda oğlum?
Bizim ADC
Kupa ne yapıyor aşağıda?
neden o?
Araba var mı?
Aynen.
Midden gel.
Tamam dönüş.
Ben de kuşum.
Kanka ben sen.
Hanzo'ya gerek mi?
Aynen.
Hanzo'ya git.
Aa.
Kıvırabilir misin? Kıvırabilir misin? Oradan değil. Ortadan gelecektik.
<laughs> Neyse ortadaki sen.
Bu çoğu boş ver. Sesli var. Gel. Gel benimle.
Gel.
Hanzo burada. Tam da dönüşüyordu.
Layla da burada.
Kaç oğlum, ben şu an bunlara dalamam. Senin bana bir destek vermen lazımdı. Araba gücün geldi ama bana haber ver.
Aynen.
Hanzo şimdi gelecek.
30 saniye falan şöyle.
Hanzo birazdan gelecek, sen dur.
Aynen.
Dal çal onu sen.
Hadi.
Bak eyvallah.
Bismillah. Eyvallah eyvallah.
Ben aldım. <laughs>
Al.
Ya biz aşağıya gidin bakın. Nerede kil oraya uçuyorlar.
Ne ya? Gel sana bir şey alınır mı?
Blue var, rakip Blue.
Tamam.
Alınmaz mı? Bak ya bizim Blue sesi almış ya.
Cecil'in. Aldı mı?
Bizim Blue almış.
Ha.
Benim o yüzden Blue'um yok.
O da Hanzo da var, hemen geliyorum. 10 level adam ya. Adamsın. Çoğu var.
Hanzo'yu kesiyorum.
Kime?
Hanzo kaçtı. Hanzo'yu öldüreceğim ben.
O be. Tamam.
Hanzo bende karışmayın. Daldım. Tuttu. Kestim ben seni. Nasıl olmadı?
Ne?
Kesemedim adamı. Onu söylüyorum.
Yok anne.
Kim? He?
Evet, kestim Hanzo'yu.
Az bir çıkın hele bu tarafa. Oturun oturun. Oturun.
Evet arkadaşlar.
Uzun yok.
Kestim ha ben adamı.
Hangi?
Hı hı.
İyi.
Sal bana.
Al. Al.
O nasıl bir al demek? Al. Evet, oh, ben vermem sana. Mavi güçlendirmeyi ben alacağım.
Hadi al. Sen de var.
Kim aldı?
Pençe mi attı?
Pençe yok ki onda.
Ne olmuş?
Saflaştırma.
Hiç.
Alttan oyun gidiyor.
Osman sizinkiler nerede?
Bahçede.
Neye gittiler?
Öylesin.
Kim kim gitti?
Annem bir bokla.
Berat?
Evde. Değil. Yok, o gitti Ruat gelin yanına.
Sen nerede kalacaksın?
Yok, Berat gelecek. Ruat gel eve bırakmaya gitti. Ruat gelmiş buraya.
Hı?
Onları eve bırakmaya gitti.
Anladım. Osman?
Yaptı.
Hı? <laughs> Çık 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 çık. Çık çık.
Şu an ses gitmiyor.
Niye? Neyse. Base aa ölmüşsünüz.
Git git gidelim git.
Gel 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 gel. Lütfen. Evet.
İnternet çok
Adamsın.
Ben mi aldım?
Sen al, rakip bizden biri başka biri çalacak.
Pardon.
Hop, benim kapana düşüyorum sanki Hanzo. Ben gidip Hanzo'yu keseceğim. Yok. Çocuğu çıkacak.
Tamam tamam.
Çocuk çıkacak.
Adamlar Lord'da mı yok? Lord'u uyandırdı.
Nerede Hanzo? Hanzo yok oldu. Ben gücüm az. Hanzo deyince kendimi Hanzo zannediyorum. <laughs> Biliyor musun?
Yani
Dalsam keserim ha ben onu.
Ben dedim de alsam keserim. Kaç kaç oğlum. Sen kurtarabilir misin?
İmkanı yok.
Ne?
Ya bu elektrik kalkanı da nasıl bir şey ya?
Adam niye seni saldı?
Hı?
Dedi bu gelir. Ben Joker'e dönüştüğümü
Ya şu.
O değil bak, gücün hala var. Niye seni saldı gitti?
Hı hı. Aynen. Gel. Oo, ben üstten daldım vallahi.
Dalda dönüştün. Sen çarp, ben keser.
Aa, çok yanlış yaptım.
Ben seni keseceğim. Sen git Layla'ya.
Seslerini kesiyorum. Seslerin ikisini de aldı.
O bende çoğu bende. Nasıl ikisini aldı?
Yani Red W almış.
Yok la. Benim manam bitiyor.
Allah. Gel ben burada küçük adamı kesiyorum.
Geldim.
Kanka biz Lord'u alabilir miyiz sence?
Manam yok. Mana olsa keserdim.
Hı.
Sal.
O sence?
Eyvallah. Sık. At o kalkanından ışık atıyor. Onu yap. Kalkandan ışık atmayı yap.
Hı.
Gel gel.
Arkadaşlar çok yakında Minecraft PUBG Mobile videosu. Yani ikisini karıştıracağız, öyle çekeceğiz.
Minecraft'ta biz kendimiz harita yaptık da ne diyor?
Hı hı.
Ben aldım o.
Fight mı çıktı?
Ben ölüyorum. Ne faytam de. Hepsinin gücü.
Zeynep.
Hepsinin gücü bir anda kaldı. Bana kaç. Bana kaç.
Aynen.
Arabaya dönüşebilirsin. Dönüş kaç. Adamsın. Hadi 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 gel.
Ya biz de nasıl zekiyiz.
Tut. Hadi ya.
Ölmedi. Can en az bir ya.
Nasıl tutturamadık be? Evet. Hadi bakın. Beyler. Midden oyun gidiyor. Siz üstte kule atıyorsunuz ya. Şunu bir şöyle. Midden oyun gidiyor. Baran oyundan ayrıldı yazdı sen. Oyundasın. Ben de oyundan ayrıldı yazdı.
İnternetim kötü. Hala 35 saniyede. Kaç saniye var?
Doğdum. Oo, mesela var Baran'da. İyi ki Lord'un oraya şey tuttum ha.
Çok fazla. 29 saniyeye dönüştü. Doğdum. Hı, geldim. İnşallah.
Bahçeyi sulamaya mı gittiler yine?
Bilmiyorum. Sulama daha önceden geldi.
Belki sulamaya gitmişler.
Yok, sulama önceden geldi.
Belki bahçe.
Öylesine gittiler ya.
Fıstık.
Yarın gelecekler.
Ne yapıyorsun fıstık? Fıstık. Heh, gel. Amma Osman gel.
Lord'dalar. Hop. Lord'umu çaldım.
Kim noktalı?
Adamlar.
Yok ya.
Gücü de yarım. Kill aldım.
Lord'un
Çarp hepsini kes. Oğlum. Ha oğlum Lord'dalar diyoruz.
ben
İnşallah videoda ses kısıntısı olmaz ya. Geçen videoda da öyle oldu.
aynen.
Elim şey yerine geliyor. Telefonu tutarken.
Adam 15 level mı?
Kim? Ben kaç seviyeyim? 13. Kim 15? Hanzo. Heriz bizim buffların hepsini çalarsa ben oynayamam.
Cecil'in.
Sılın bana buff salmazsa. Benim manam bitiyor.
Estes gibi.
Estes de gitti. Ah! Hanzo ne biçim bir hareket o?
Rakip takım Lord'u çağırdı. En alt kuleden. Estes baba oynadı.
Buraya git. Arabaya var mı? Araba.
Hı, araba 3 saniye.
Beyzat.
Atayım. Sen dönüş yapıyorum.
Ben dönüştüm, seni bekliyorum. Evet, dönüş. Dönüş alttan çoğu'a gidelim. Çoğu Hanzo.
Oo, orada.
Hanzo ruh halinde ama.
Hmm.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bana sıkıntı yok. <gasps> Hanzo gerçek bedene gelmiş.
Burada bir dive da var. Attım vallahi, ben canlandırmam. Dostluk Allah ne verdiyse.
Yanlış yer attık.
Ya bunun havaya savurması kadar pis.
Kaç kaç. Kaç sen.
Kaçamam. Adam bir sürü stun attı.
Bak orada dibindeki çaldı Hanzo. Hanzo'nun bedene saldırırsan geri dönerdi.
Hmm.
Anladın mı? O bir Hanzo korkusu.
Canın ne kadardı?
Hanzo'nun gücü yarı tam bile olsa o bir Hanzo korkusu. Dalarsan geri çekilir. Dalarsan savunmaya geçer, saldırıya değil.
Öldü kere.
Cecil'ın çok iyi aldı middeki minyonları. Lord geliyor ama. Lord geliyor. Cecil'ın. Cecil'ın Lord geliyor.
%75 canı var.
Cecil'ın Lord geliyor. Lord'un ne biçim vurdu Lord'a?
Gökten indirdi. Kim?
Cecil'ın. Cecil'ın çok yanlış yere vuruyor.
Çok mu yani?
Çoğuya tek attı Cecil'ın. Çok mu vuruyormuş bari?
Yani.
Oyun bitti evet. Ne yapalım, ben tekrar oynayalım.
Oyun. Çok da iyi oynamış.
Aynen. Bakalım. Zaten 11-6-4 gitmişim.
Aynen. Ben niye öyle kötü?
Doğru nasıl AFK? Sonradan AFK kalmış. İlk başta oynuyordu.
Yani.
Hemen sen de bakıyordun hiç kalmasın. Var mı başka? Yok. Hanzo oynadı. Hakkını verelim Hanzo'nun. Ama Hanzo zaten öyle oynuyor. Hanzo iyi oynuyor.
Yani. Ben kötü oynamışım. 5.6 ile bronz oldum.
Sen tanksın, ne yapacaksın? Sen tanksın. Ne yapmak istiyorsun?
Aynen.
Evet, aldığımız seti gösteriyoruz. Felaket tellalı. Esrarlı botlar. Yıldırım joku. Kutsal kristal. Konsantre enerji. Büyücan çalması yapıyor. Kan kanatları. Eğer tüm itemleri çıktıktan sonra ise büyük iksir alıyorum ben. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Şunları da alalım. Bakalım belki güzel bir şey çıkar. Tamam. İyisin şu. Evet, bu arada yorumlara yazın. İkinci videoda hangi karakterlerle oynayalım? Yani diğer videolarda hangi karakterlerle oynayacağımızı yazın ki biz ona göre video çekelim. Yani çünkü hangi karakterlerle oynayacağımıza karar veremiyoruz. Baran bir karakter söylüyor. Ben söylüyorum. Çok karışıyor ortalık. Yani siz yazarsanız daha iyi olur. Sizden gelenlerle oynamak benim için daha iyi olur. Evet. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Güle güle. Bu arada bugün atılacak Brawl Stars videosunu izlemeyi unutmayın.